Gazi Bulvarı'ndayız. Gazi Bulvarı'nda Yeşilırmak kenarında Batı Yaka'dayız. Batı Yaka'daki altyapı çalışmalarımızda belli bir aşamaya geldik. Merkezdeki çalışmalar bitti. Biten çalışmaları yeni üst yapılarla donatıyoruz. Donattığımız yeni üst yapılarda genelde sıcak asfalt kullanıyoruz. Yaptığımız yerlerde yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla da gerdanlık halinde ırmağın kenarında işlemiş oluyoruz. Mazgal çalışmaları devam ediyor. Mazgallar da atıldıktan sonra yollardaki duran su oranları da azalmış olacak Allah nasip ederse. Sonrasında da kaldırım çalışmalarını yapmayı planlıyoruz. Tabii bildiğiniz üzere geniş caddeler büyük şehrimize, daha küçük olan sokaklar bize ait. Bu şekilde Büyükşehir Belediye'mizle de koordineli çalışıyoruz. Hizmetlerinden dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Biz de bu alanda yeni bir çocuk parkı ve insanlarımızın rahatça vakit geçirebilecekleri güzel bir mesire alanı oluşturmuş olduk. İnsanlarımız bu parkta gün boyu vakit geçiriyorlar, çocuklarını getiriyorlar. Gece yarılarına kadar çok güzel insanların sahip çıktığı bir alanı çarşambamıza kavuşturmuş olduk, buluşturmuş olduk. Şimdi de Ordu Karayolu'ndan Yeşilırmak Mahallesi'ne kadar olan hattın yürüyüş yolu ve bisiklet yolunu bitirdik. Ordu Karayolu altında ve karşısında D S İ'nin settesinin yarım kalan alanları vardı. D S İ Allah nasip ederse on on beş gün içerisinde oraları tamamlayacak. Oraları tamamladığında Ordu Karayolu'nun altındaki yürüyüş yolu ve bisiklet yolunu da yaptığımızda Yeşilırmak Mahallesi'nden Toki'ye kadar kesintisiz bir yürüyüş hattı alanını köprü altlarında dahi aksamayacak şekilde Çarşamba'nın hizmetine sunmuş olacağız. Altyapı tabii ki çok önemli. Altyapıyla şu anda Yeşilırmak kanalizasyon akmasının önüne de geçiyoruz. Yeni yapmış olduğumuz arıtmayla Büyükşehir Belediye'mizle beraber o arıtma da faaliyete geçmeye başladı. İnşallah bir hafta on güne kadar oranın da açılışı yapılacak, resmi açılışı. O da yapıldığında yeni yapılan kanalizasyon hatları Yeşilırmak'a dökülmeden arıtmaya gitmiş, arıtmada arıtılmış ve temiz su olarak Yeşilırmak'a akıtılmış hale gelecek. Dolayısıyla temiz, güzel kokan, insanların birbirlerine güzel baktığı, güzel yaşadığı bir şehir olma yolunda emin adımlarla yolumuza devam etmiş olacağız. Çarşambalı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun.
Güzel, eğlenceli, çocukları oynatıyoruz. Pikniğimizi yapıyoruz, muhabbetimizi ediyoruz. Güzel, farklı bir değişim olmuş. Hem yürüyüşümüzü de yapıyoruz. Güzel yani, beğendik.
Çok güzel. Özellikle şu salıncaklara bayıldım. Güzel aslında, hani boru falan, hani eğlenceli oluyor. Yine dediğiniz gibi arkadaşlarla geldik. Ee, buralar toprak da aslında. Bence daha iyi oldu. Genel olarak bence gayet güzel.
Çok iyi, çok güzel oldu bizim için. En azından okul çıkışı gelince enerji atabiliyoruz. Daha iyi oluyor.
Ee, şöyle bir şey, çocuklar için güzel bir yer. Ben Değirmenbaşı Caddesi'nde oturuyorum. Oradan buraya geliyoruz. Bizim orada da park var ama hani buradaki park yeni yapıldığı için. Fakat halkımız pek güzel kullanmıyor bu parkı. Hep böyle her yer çekirdek. Güzel bir şekilde, daha iyi bilinçli bir şekilde kullanılabilir. Akşam da geliyoruz. Böyle işte buraya sandalye atıyorlar. Sandalyesini alan geliyor ırmak kenarına.
Genelde daha doğrusu salıncaklar benim daha çok hoşuma gidiyor çünkü daha yüksek, mesela yüksek beni daha çok seviyorum. Bir de yani çok hızlı olmuyor, yine daha iyi. Öbürleri mesela çıkıyor yani yukarı doğru. O bakımdan daha iyi.
Çarşamba'nın eski haline göre daha güzel bence. Daha güzel yenilikler falan kattı. Gayet havası falan daha hoş olmaya başladı. Akşamları daha da güzel oluyor. Yani böyle karanlık vaktinde hani fotoğraf falan çekilirsin, arkadaşlar dolaşmalık, görüşmelik gayet güzel bir yer. Beğendik.